Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bio MNC Keratin Set hakkında sizlere kısa bilgi vereceğim. Keratin setimiz 1 adet tuzsuz şampuan, 1 adet keratin, 1 adet saç kreminden oluşmaktadır. Tuzsuz saç bakım şampuanı içeriğindeki keratin ve mineraller sayesinde saçınızın daha parlak ve canlı görünmesine yardımcı olacaktır. Keratin bakımı düz, parlak ve pürüzsüz bir saça kavuşmanıza yardımcı olacaktır. Saç bakım kremi saçlarınızın daha yumuşak ve güçlü olmasını sağlarken aynı zamanda saçlarınızı kolayca taramanıza yardımcı olacaktır. Siz de keratin bakımınızı rahat bir şekilde kendiniz yapmak istiyorsanız Bio MNC Keratin Seti tercih edebilirsiniz. İyi günlerde kullanın.